Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni birbirine benzer muhteşem karelerini bir araya toplayarak sizler için sunmaya devam ediyorum. Güzel çiftimizden yepyeni birbirine benzeyen muhteşem kareler geldi. Ben de bu kareleri anında sizler için bir video haline getirdim. Sizler için sunmaya devam ediyorum. Çiftimizin setten de paylaşımları, kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de sevilen çiftimizin Yalı Çapkını setinden kamera arkası görüntülerini ve muhteşem paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.